Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim, merhaba dostlarım. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Ben bugün sizler için yeni gelen maskara seti ve yeni gelen maskara silahlarına deneyeceğim. Bakalım neler bize çıkacak, birazdan hepimiz göreceğiz. Bu videoda üç yüz seksen beş U C'lik bir çekilişimiz olacak arkadaşlar. Eğer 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 elli tane like gelirse gerçekten üç yüz seksen beş U C çekiliş haline getireceğim. Bilginiz olsun. Sadece yapmanız gereken tek şey oyun I D'nizi yazmanız yorumlar kısmına, bir de videoyu paylaşmanız. Tamam mı? Teşekkür ederim. Canınız yerim. Videoya giriş yapalım. Let's go. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine bir tane sandığımız. Bu elde ne var? Bu elde de maskara seti, yani maskara seti derken maskara silahını veriyor. Maskara Scarlet M dört falan. Yine bir Groza'mız var. Yine bir D P'miz var. Ne oluyor? Bu ne ya? Şuradan yine maskara seti gelmiş. Ondan sonra böyle öfke kraliçesi seti. Ondan sonra Muça valesi. Bayağı bir güzel şeyler gelmiş gördüğünüz gibi. Bu hangi silah? Yarın operasyonu. Bu şeyde yoktu değil mi? My, Mythic'te yoktu değil mi? My, Mythic Form'üstü neydi lan onun ismi?
Ne bileyim abi.
Yok, bu yoktu değil mi? O aynısı değil ya herhalde. Evet, Mirado'muz gelmiş. Buradan da bir tane sandık aldığınızda buradan buradan istediğiniz seti alabiliyorsunuz diye düşünüyorum. İnşallah ki inşallah. Çıkarttı. Burada altı x'imiz var, dört x'imiz var. Ondan sonra ne biçim lazer, holo falan her şeyimiz var burada. Aşağı tarafta da bu tür şeyler var. Evet, bakalım neler olacak. Şu e, satın alma hediyesinden, evet, şu altmış U C'mizi alalım. Darası sizin de başınıza. Bu videoya rağmen ben bu videoyu şu an çekiyorum ya. Bu videoya eğer elli tane like gelirse içinizden birisine direkt üç yüz yirmi beş U C atacağım. Yani çekiliş yapacağım, tamam mı? Bir Royal Pass çekilişi yapacağım. Yeni gelecek sezon için Royal Pass çekilişi yapacağım. Eğer elli tane beğeni gelirse. Nadirdir o. Evet evet biliyorum. Evet, iki tane materyalimiz buraya buraya geldi. Şimdi bin beş yüz U C'den ya bin beş yüz U C almışız. Tamam, yaklaşık bir on bin U C'miz var abi. on bin üç yüz yirmi beş U C ne var demiş. Ya Royal Pass alacaklar yani. Sonuçta ben takipçilerime çekiliş yapacağım. Eğer elli like gelirse. Şimdi bir gidelim. Bir ilk önce usul abdestimizi alalım, hemen geliyorum. Bekleyin.
Kanka yani
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar usul abdestimizi aldık. Tam böyle vampir kardeşim, böyle güzel bir iki tane fotoğrafımızı çek, şöyle bir ekran fotoğrafı olsun diye. Evet kardeşim.
o
Michael Jackson değil mi? Hadi bakayım. Direkt buradan maskarayı alıp çıkıyorum bak gerçekten.
Ulan değil başlama.
Şurası şu şu şansa çıkarsa çıksın bilmiyorum.
Başlama.
Sadece maskara setini alacağım, tamam mı? Ne var lan? Neyi söylüyorsun kardeşim? Ne ne diyor? Konuş artık. Evet. Gayret.
Ha, ha, totemi ben söylüyorum.
Yoksa kırk üç seksen mi? Totem. Neyin totemi?
Abi basıyor mu?
Nereye basayım? <laughs> Tamam. Maskara bak. Bak oynuyorsun. Bak. Ya bu da oynayacak.
Abi totemi ya
Şimdi.
ben söylüyorum o zaman.
Tamam hadi söyle.
Abi iki tekli Bir onlu hepsini geçli vur.
Ama o zaman bir şey yapmam lazım. Geçiyi bulmam lazım. Malzemem, malzemem nerede?
Sen vur. Sen vur. Bak bir tane terlik al.
Dur.
Mouse'a öyle tıkla.
Bir dakika. Şimdi bir tane kaç dedin kaç dedin kaç dedin anlamadım.
İki tekli bir onlu geçli ama böyle terlikle vuracaksın, tamam mı? Terlik.
Terlikle mi?
Terlik mi ayakkabı mı ne buluyorsan vur.
Neyle vurayım oğlum sen? Tamam. Bu, bununla vuracağım.
Bana ne? Bakayım dur bekle geliyorum dur.
Yemin ederim gece gece bana neler yapıyorsunuz ya. Vallahi gece gece bana neler yapıyorsunuz ya. Bir tane video için yemin ederim bu buna değer mi ya? Tamam. Ya hak. Oğlum oğlum. Beko gözünü kapat. Senin vereceğin taktiğe ben ta. Oğlum bu ne lan? Tamam bir yengenizden gelsin. Tamam bir yengenizden de taktik gelsin canım.
Aşkım şimdi ne yapıyorsun biliyor musun?
Ses yok. Ne yapıyoruz?
Üç kere diyorsun ki hayatım seni çok seviyorum.
Vampir artık bunu bir tarafıma sokar. Neyse tamam. Aşkım seni çok seviyorum. Aşkım seni çok seviyorum. Aşkım seni çok seviyorum. Tırınınınının. E sonra direkt basayım mı? Ne yapayım? Tırının tırının.
Ardından diyorsun ne?
Bir onla da bir onla da bir tane destansı kıyafet çıksın sana yirmi K U C.
Alo.
Aleykümselam. Aleykümselam Dayster. iki üç. Merak ediyorum.
Hı. Üç kere onluyu iptal.
bir iki üç. Tekliği vurdum.
Vur çabuk.
Başka?
Geçi kapat.
Tamam kapattım.
Şimdi bir kere hemen onluyu vur.
Allahu Ekber. Çıkarsa herkes zort. Maskara geldi geldiler. Maskarayı getiren ben oldum. Evet bir burnumuz eksikti zaten.
Bir dakika. Ama
Bir burnumuz eksikti. Ben de diyorum, ben de diyorum bu.
Kanka.
bunu
Evet evet yani nereden baksana ben artık.
verdiğim takdirde dedim ki eğer bu onlu içerisinde efsanevi veya destansı çıkartırsa dedim. İki tane efsanevi çıkarttım sana artık.
Evet
Nasıl ya bakayım?
Ben
ve benim gerçekten de kırmızı burnum yokmuş. Bak daha yeni geldi. Bak bunu ben.
evet yoktu. Evet.
Arkadaşlar chat ne diyorsunuz?
Ben çok istiyordum senin kırmızı burun olsun.
Oscar bur burun sever. Evet burun severim abi. Ben kendimi şu an suçlu hissediyorum.
Kanka.
Ben hep suçlu oldum abi. Bana yapılanları içime attım, görmezden geldim. Kim bana
Zarara girdim sanki. Efendim kanka. Dur dur.
Kanka o mikrofona bak, o mikrofona yaklaş, ağzını tam yaklaştır. Böyle A S M R yap, biliyor musun? Biliyorsun değil mi A S M R'yi?
Ayıptır ya, burada millet var ya. Buraları istiyorsan like at. Senin için bir onu basacağım direkt. Hiç gözüm kapalı. Gözüm kapalı. Şşş, kimse söyleme. Kimse söyleme.
Like atmadınız ki. Like atmadınız ki. Tamam. Tamam, bu da. Nerede o? Nerede o? Bana beş yüz. Ya bak siz taktik nedir bilmiyorsunuz. Bak şimdi iyi izle. Bak. Şimdi. Buraya geleceksin. Tamam mı? Buraya geldikten sonra bunları giyeceğim. Bu bir. Tamam mı? Silahını maskara yapacağım. Bu iki. Maskara yaptıktan sonra buraya geleceksin. U M P'ye basacaksın. Çantaya basacaksın. Buralara basacaksın. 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 Tekrar U M P derken maskara istiyormuşuz gibi. Hani silah istiyormuşuz gibi. Tamam mı? Ondan sonra bir. Bir daha bir dedik ama bu bende var zaten. Allah belanı vermesin diyeceğim de neyse. Tamam, bu bende var. İnşallah olmayan insanlara çıkar bu. Yani size çıkar inşallah arkadaşlar. Bu bir. Bu iki. Bak taktiğe gel. Bu üç. Bu dört. beşi seviyorum. Bu beş. Bu da onlu. Yapıştır. İki onlu vurdum vermedi. Abi baba biraz şans lazım ya. Vallahi bak. Bak yine vermedi. Sıkıntı. Gerçekten büyük sıkıntı. Şu altayı aç açalım mı ya? Ben, ya şu maskarayı verse var ya üç tane malzemeye dönüşecek bir şey. Ha, bir tane materyal geldi. Olsun. Hiç yokluktan iyidir diye düşünüyorum. Evet, ilk önce günün onlarımızı vuralım bence. O nedir la? Birisi interneti kuyudan çekiyormuş gibi konuştu. O kimdi aranızda? Şu kötülüğü bir içimizden atalım abicim. Olur olur yeriz. Oğlum nereden çekiyorsun lan interneti? Tamam. Baba şunu istiyoruz ya. Vallahi bak hiçbir şey istemiyorum ha. Sadece bana bir tane maskara destansı setini atsan hani diyorum hani. Oyun bug'a girdi. Tamam. Tamam, bu senin için. Eagle dedi kankam. Direkt. Vermeyecek gibime bence. Vermez. Bari bir tane materyal atsa. Yok atmaz. Neden atsın ki zaten? U C bitti. Bana, benim U C'mi geri verir misiniz lütfen? Ben paramı geri istiyorum. Ha şu an geliyor kardeşim.
Şimdi totem bilmiyorsunuz. Çek Victor Reis'i.
La oğlum beni o kadar la uğraştırma, uğraştırma. Başka bir totem söyle.
Ya.
Ben Victor'u sevmiyorum, o yüzden sıkıntı.
O zaman şimdi U C kısmına gel.
U C kısmına geldim. Tamam canım, senin, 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 senin adını açacağım biraz.
Oradan sekiz sekiz.
sekiz bin yüz U C'ye tıkladım. Nereye gidiyoruz? Geri geldim.
Ondan sonra bir tekli bas.
Bir tekli bastım. Evet.
Şu motor var ya, oraya gir. Oradan
Bir tekli bas diyor. Diyor ki oğlum bir tekli gel. Oğlum.
Ondan sonra o sekiz bin U C'yi al.
Bas bu sefer tekli.
Bastım.
yedi tekli iki onlu basıyorsun. Tekliler.
U C bitti zaten anasını satayım.
Ya çıkacak, rahat ol.
<laughs> Oğlum U C bitti U C.
Bir şey çıktı.
Bir. Al sana motor. Motor dedim, motor çıktı anasını satayım. Ben motoru mu istiyordum?
Hiç değil de. Ya setli çıkacak.
Al sana onlu. Adam motor dedi, motor çıktı. Selam abi, aleykümselam kardeşim. Tamam. Çok iyi. Tamam, bir tane daha onlu dedi çünkü. Lan senin vereceğin taktiğin ben ta içine. Evet doğru diyorsun. Şimdi bu yengenizin adını açacağım, tamam mı? Direkt
Abi bir besmele çek.
Bismillahirrahmanirrahim diyerek ondan sonra yengenizin adına, yani yengeniz canınızı yerim. Yengeniz maskarayı çok seviyor. Çanta maskarayı.
Allahu Ekber de.
Allahu Ekber. Bir şey verdi ama pek de böyle önemseyecek bir şey yok. Evet canım, gördün. Taçı artık bol bol kullanırız, kullanırız birlikte. Hem sen takarsın hem, hem ben takarım. Birlikte takıp takıp öyle artık gezeriz oyunda, eğlenceli. Evet teşekkürler. Ee, kaç U C'm kaldı? Ee, üç bin beş yüz U C'miz kaldı. U C e, arttırmak isteyen varsa lütfen bize bir e, U C atsalar sevinirim. Ne? Söyle sen söyle hadi.
Ee, e, sen Şirin'e vur.
Tamam vurdum vurdum, hadi sen söyle.
Kanka e, iki tekli bir onlu yine vur. Bu sefer de geçsiz vur.
İki tekli okşu olun. Bir tek. İki tek. İki onlu.
Geçsiz. Geçsiz. Abi geçme kar.
Geçmedim. Onluları geçmedim ama bunlara mecbur. Aha! Lan maskara geldi. Şak şakası diyorum, maskara geldi.
Hadi bak, hadi bakayım.
Maskara geldi. Üç tane materyal dönüştü.
Hadi bakayım. Sen oradan sen oradan bir sekiz bin ucuya
Güzeldi. Oğlum ben ne yapayım materyali? Ben maskara setini istiyorum. Maskara setini istiyordum ben alt tarafı ya. Versene.
aynı şeyi yine tek iki geçsiz şey yap, hepsi çıkacak.
Evet. Aha üç tane materyal daha aldım. Sıkıntı ha, ben sana söyleyeyim. Baya bir materyalimiz oldu.
Maşallah, keşke bana çıksaydı ya.
Ne oldu la? Oha on beş tane materyal la. Oha oha.
Oo. Hey maşallah, on altı tane materyalciğimiz
Maşallah maşallah.
on beş tane bana benim ihtiyacım var.
var. Ey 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 iyi güzel. Efendim canım?
Benim ihtiyacım var.
Tamam senin de mi?
O e, e,
Tamam ben hepsini <laughs> ben sana atarım, sen rahat ol. Abi yayını yanlış açmışsın demiş. Yo oğlum kayıttayım ben, vampir.
Kanka mikrofona bağırma, kanka mikrofona bağırma. Kulağım gitti.
Vampir biraz D C gel düzeltek demiş. Sıkıntı yok oğlum, bir sıkıntı yok. Biz zaten şimdi videoyu durduracağım. Ben B S'ten kayıttayım şu an. Oğlum benim U C'm bitti, bana U C gönderin. Bu chat için, ben bu bütün chat için tamam, direkt böyle maskara setini hepsini açacağım. Heh. U C bitti anasını satayım.
Kanka direkt onlu vur hepsine ya. Direkt onluna vur ya.
De ki sana çok aşığım gerçekten çıkacak
Çıkacak ya, çıkacak.
Evet çıktı.
Hadi bakalım.
Hayırlı uğurlu olsun.
De söyle bak.
Hadi bakayım.
Ne diyeyim?
Yes.
on defa on defa on defa on defa on defa milyonlarca kez karıma çok aşığım. Ya bir tane de destansı atma da, şakasız diyorum da. Vallahi bak o kadar o kadar benim için vur motor fani ne demiş? Oğlum ya aga be aga be.
Söyle.
Geldi geldi. Geldi.
Evet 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 evet. Gelmedi.
Tamam.
Geldi.
Bak bu bunun taktiği ne biliyor musun? Buna direkt devam edeceksin. Tekliğe devam edeceksin abi.
Bence yeşile bas, vur anasını.
Ama materyal çıktı anasını satayım. Bu sefer gelecek demiş. Abi teklide materyal. Ulan ulan nereye gidiyorum ben?
Kaç uca kaldı lan?
Bitti, U C bitti. Evet geçmiş olsun. U C arttıran var mı?
Bir.
Beni izlediğiniz için çok te- çok teşekkür ederim arkadaşlar. Dediğim gibi bu videonun yorumlar kısmına I D'nizi bırakmayı unutmayın. Çünkü bu videoyu siz izlediğinizde ve like attığınızda elli k like'da bir tane takipçimize oradan çekiş haline getirerek kendisine üç yüz yirmi beş U C göndereceğiz. Bilginiz olsun. Hatta üç yüz yirmi beş değil. Düzeltiyorum. üç yüz seksen beş. Tamam. Canınızı yerim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.
Yok ya.
Hoşçakalın. Bay bay.